Yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Yeni bir video daha karşınızdayım. Şuraya şunu koyalım. Şunun burayı kapatalım. Dur la, keşke şu şeylere koymasaydım lan. Şunu da şuraya koy. Şu ikisi burada olsaydı da. Keşke kit olan biri burayı kapatsa ya. Gideyim de biraz demir çarpayım. Kaça kaç. Rakipleri yeneceğiz arkadaşlar bu bölümde sizlerle. Haydi dostum, birazcık da bize ver. Ben buradan kalkmam. Sen kalkana kadar lanet olası pislik herif, ben buradan kalkmayacağım. Bu aldıklarımı direkt yemek olarak kullanacağım arkadaşlar. Dur. Oyuna drop girdi. Şimdi bir anda eksi hareket edecek. Duvarların açılmasına 9 dakika kalmış. Ne kısa bir süre dostum. Haydi dostum, seni gidi lanet olası pislikler beni buradan kaldırmaya gücü yetmez. Evet, yetermiş dostum. Bak oyuna drop girdi. Gireceğim lan sana da drop'a daha. Devam et. Şunlara yemek alacağım 20'sine. Nerede kılıç? Dur, kılıç nerede? Bir tane kılıç alalım. Bir tane de yemek alacağım. Yok, geri kalan full yemek alacağım. Çünkü canımız rejenlenmiyor. Bu da beni deli ediyor. Canımızı rejenleyelim. Keşke birinde kit olsaydım. Kullansaydık. Ama kimsede kit yok. Bak bak bak. Hey dostum. Birazcık da bana gel. Evet dostum. Birazcık daha. Birazcık daha. Dur lan, burayı 2 level falan da yaparız. Kime gidiyor, bana gelmiyor. Bu garantim. Çık lan, birazcık da bize gelsin. Lan yerini buldum mu kalkmam lan, beni deli etme. Şuraya geçeceğim. En yakındaki benim. Dur lan, belki buraya geçmek daha mantıklı. Buraya da vurmuyorum lan kimseye. Lan 2 level nereye açtılar? Dur lan. Burada bir level. Başka açık yer yok mu lan? İnsafsızlar lan. İnsafsızsınız lan. Çık git lan. Bende 4 tane var hani. Kaç level gold artıyormuş? Dur lan.
Onu vuracağım. Ben sabit kalacağım. Ben bekleyeceğim. Aynen böyle yapacağım. 11 oldu. Hareket yok Hasan, hareket yok. 16'ya kadar hareket yok. 14, 15, 16. Fatih Ya oyuna drop girip girip duruyor. Ben onu ayarlayacağım arkadaşlar. Siz kafanıza takmayın. En olmadı 120 FPS'e göre videoyu çekerim. Öyle renderlarım. Dur lan, ben kendi köşeme geçeceğim. Ondan önce korkunun ecele faydasının olmadığını bildiğim halde bir tane yemek yiyeceğim. Şuna basalım. Kaç tane toparlarsak karımız. Lan adamlar bile benden daha kuvvetli lan oyunda. Gelme lan, gelme. Kralsanız tek gelirsiniz lan. Hadi lan. Tek gelsene lan. Yemiyor değil mi? Bak bak. Gördüğünüz üzere drop girmese oyuna vuramayacaklar. Ta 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 ta. Havada iki kez vurduk. Kaç kez vuracağız? Gitti lan. Ta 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 ta. Oo, 8 oldu. Lan bunlar yürümeyi bilmiyor lan. Lan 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 lan. Sana yamuk yapmadım lan. Size yamuk yapmadık dedim. Yemek yiyeceğim, geri geleceğim. Her gidişin bir kalkışı vardır lan. Dur lan. Her gidişi... Lan. Alma lan malzememi. İnsan olan malzeme almaz lan. İnsan olan çalmaz lan. Yapma lan, yapma. Koş lan. Koş. Koş. Koş koş koş. Tabi alacak ya. Aldı lan. Enayi Diamond'ı değil mi lan? Aldı lan. Çık git lan. Vuruyor lan bir de, vuruyorsunuz lan. Beni deli etme lan. Beni deli etme. İlla bu oyunu bana kazandırtacaksınız lan. Git lan. Seni havuçla döveceğim. Hıyar. Hıyarlara böyle vurmak sünnet değil. Ya gene öldük ya. Beni deli ediyorlar. Bak biri gelecek. O diamondların hepsini alacak. Sonra gelip niye sinirleniyor? Hırkızlar hırkız. Abi gerçek diyorum, hırsız bunlar ya. Hepsi pes. Vuracağım lan. 2 level yapmayacağım ben burayı. 2 level yapmayacağım. 2 leveli siz burayı unutun lan. Vicdanım el veriyordu. 2 level falan yapmayı düşünüyordum. Bir dakika, blok falan kaç oldu?
Gelmeyin lan, birazcık da onlardan çarpın lan. 10 diamond şu an kaç veriyor? 4 saniyede pek fark eder bir şey de yok yani. Ha 3 ha 4. Çık lan, bura benim. Lan oyuna drop girip girip duruyor. Beni deli edecekler. Tamam lan, tamam, gidiyorum lan, gidiyorum. Ama dönüşüm çok muhteşem olacak. Lan gideceğim gideceğim gideceğim. Beni deli ediyorlar. Dönüşüm çok muhteşem olacak. Kılıçsız filan aman. Dönüş o kadar muhteşem olacak. Şuradan alalım hemen set. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da almış olalım. Kaç saniye kalmış duvarların açılmasına? 3 dakika kalmış. Pek fark eder bir şey yok zaten. Ha 3 dakika. Lan kalk lan, ora benim. Takip edin lan onu. Takip edin. Onu takip edeceksiniz. Sizi gidip. Pezolar. Pat. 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 Tamam lan tamam. Hadi hadi. Havada vurunca kritik vuruyor. Tam havadayken ama. Hadi hadi. Kaç oldu? 9 olmuş. Lan git. Hiç. Benim diamond'ım. Benim kuralım. Git. Sana bir baklava yok. Hadi hadi hadi. Lan tek adamı kovalıyorlar lan. Kralsınız zombi lan. Şaka yapmıştım, şaka yapmıştım, şaka yapmıştım. Öldürün lan onu. Öldürün lan. Öldürün lan. Enayiyi öldürmek iyi olacak lan. Sen gelme. Lan dur lan. Enayi diamond'ı değil mi abisi? Oo, iyi oldu lan. Enayi diamond'ı değil mi abi? Kullanacaksın ya. Senin diamond'ını nasıl kullandılarsa sen de onların şeyini kullanacaksın. Şunu alalım. Fazla diamond'ımız olacak galiba böyle giderse. Evet, fazla diamond'ımız var. Bir tane daha alır kazma yaparız. Şunu alalım. Oraya gitsem bir tane kazma için alsam mı acaba? Lan iyi oldu lan. Adam şeylerini aldık. Onlar da benimkileri almıştım. Yapacak bir şey yok.
Kader kısmet olayı yani bunlar. Gidelim de şey alalım. Enayi Diamond'ıyla kazma alalım. Hadi şunu aldık mı? Verimlilik 1. Gidelim biraz da golda oturalım mı? Acaba? Bence oturmamak daha mantıklı. Ama 35 saniye var. Oyuna gene drop girdi ya. Beni deli etme. Kaç saniye var? Daha var, 30 saniye var. Devam edelim. Şuraya gel. Buraya gel. Burayı direkt gideceğim. Enayinin şeylerini kıracağım. Evet. Kaç saniye var açılmasına? Tamı tamına 11 saniye varken duvarda bekleyen var mı? Şu an görünüşte görmedim. Direkt kırmayı düşünüyorum. Orange 13, biz 13 kişiyiz. Koştur Hasan koştur. Enayi Diamond'ını kır. Koş Hasan koş. Kedi koş. Koş kedi koş koş kedi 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 koş. Koş kedi koş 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 kedi koş koş. Lay lay lay. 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 Görmedi lan. Görmedi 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 görmedi. Elimde item yok. Elimde item yok. Ta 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 ta. Hadi. Hadi gel. Kapışabiliriz yani. Benim için sıkıntı yok. Gelin lan gelin. Hadi lan. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi. Bu da öldüm. 15 kişiye saldırdım. Lan iyi kestik de. Fazla yürek yemiş gibi de davranmayalım yani. Geliyor lan geliyor. Harbi diyorum. Silo çekiyor lan silo. Bizdik değil mi lan o? Hadi lan. Lan hadi lan hadi. Kaçmasanıza lan. Canım da yok ha. Onu fark etseler. Bir tane vursalar öleceğim. Ama onu fark edebilecek. Lan bunu da kestik. Kaç kişi kaldım? 2 kişi kaldım. Onları da halledeceğiz. Şu gereksiz itemleri bırakalım. Abo. Şu koruma bir. Al. Adam harbi diyorum 48 diamond'ı biriktirecek kadar. O kadar toplamı biriktirecek kadar ağrısız aranıyor.
Bir kişi kaldım. Onu da birazdan keseriz. Dur lan, bu bizim adamdı. Ben bizim takımı coşturuyorum. Hiçbir ta yaramıyor değil onlar. Onlar yarayacak. Koruma. Dur. Şundan yapacağım. Hayalimdeki 8.5'luk kılıç. Şunları atalım. Tı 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 tı. Atılmıyor. Fazla yürek yedik. Şuradan. Şunu alalım. 23 tane keriz diamond'ımız oldu. İşte gold'umuz oldu. Hemen kırdık. Bu oyuna başlamadan önce adamlar go go orange falan yazıyordu. Başladığımızda iki kişiydik ve kırdık dostum. Şimdi o da gidip bizimkini kırsa çok iyi olur. Pek bir şey fark etmez. Kırsak çok iyi olur. Dur yazalım. Kazandık. You win. Aa! Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.